Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizinle arkadaşlar yeni bir karakter çıkarma taktiğiyle sizinle birlikteyim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Leon çıkarma taktiği yapacağız. Arkadaşlar bu da %100 çalışıyor. Şimdi arkadaşlar yine dil bölümüne geliyoruz. Bu sefer sadece dil arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Arapça yapıyoruz. Evet, yaptık. Şöyle oluyor. Sonra arkadaşlar geleceksiniz ve en düşük kupalı, ben nasıl yapacağım şimdi? En düşük kupalı karakterlerinizi yapacaksınız arkadaşlar. Mesela şu üçünden biri. Ben Karlı yapacağım. Evet. Şuradan yapalım. Tek hesaplaşma. Evet. Giriyoruz arkadaşlar ve burada bir maç oynuyoruz. İlk üçe girmeniz lazım arkadaşlar. Diğerleri olmuyor. Sonra yeniden maça girebilirsiniz tabii ki de. Şimdi en düşük kupalı karakterinizle maça giriyorsunuz. Evet, oldu. Şöyle yapalım Karla. Sen niye şöyle dönüyorsun? İnternet sorunu var arkadaşlar. Video yaptığım için biraz kasıyor olabilir. Evet, çok kasıyor, oynayamıyorum. Bak, şuradaki kutuları biz alırsak çok güzel olur. Alalım şunları. Aldık herhalde. Aynen aldık. Tamam, 3 kutumuz oldu. 3 enerjimiz. Şuraya gitmeyelim. Of ya, her yerde biri saklanıyor. Bu haritayı hiç sevmiyorum. Şöyle duralım, internetin gitmesini bekleyelim arkadaşlar. Arapça yazısından da kaçıncı olduğumu göremiyorum ki. Şu an 4 kişi kaldı. Hadi bir kişi daha ölsün ne olur. Şu Dynamike da bizim peşimizi bırakmıyor ya. Evet, şunu biz alamayız. 9 enerjisi var. Aa, sıkıştık burada. Ne yapacağız şimdi? Evet, öldük arkadaşlar. Üçüncü olduk. Bakalım üçüncü mü olduk? Dördüncü olduk arkadaşlar. Siz üçüncü olun. Arkadaşlar üçüncü olduğunuzda buraya geleceksiniz. Ve buradaki arkadaşlar Carl'ın resmini yapacaksınız. Evet. Sonra arkadaşlar kutunuzu açmaya başlayın. Çıkacak arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.